Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Yüce Rabbimiz Allah Subhanahu Teala hamdü sena, onun bütün peygamberlerine salatu selam olsun. Kıymetli takipçilerimiz, sizlerle bir uygulama paylaşacağız. Özellikle kişiye büyü yapılmışsa, büyüden habersiz ise veya büyüden haberi var, kimin yaptığını bilmiyor, sürekli kendi kendini yenileyen, yani sürekli karşıdaki kişi ise sürekli siz büyü bozuyorsunuz, o tekrar büyü yapıyor. Bu büyünün size tesir etmemesi için, o büyünün bir daha yerine gelmemesi için, yani karşıdaki kişi istediği kadar büyü yenilesin, o büyü bir daha size tesir etmeyecektir. Yapacağınız işlem değerli kardeşlerim, Tekvir suresinin tamamını, Tekvir suresinin tamamını misk ve amber mürekkebiyle, bunun dışındaki hiçbir mürekkep kalemle yazmıyorsunuz. Burayı iyice anlayalım. Yazıyorsunuz. Üzerinizde taşıyorsunuz bir adet. Bir adetinize yazıyorsunuz, evinizin en yüksek bir yerine asıyorsunuz. Ve bir adetinde yazıyorsunuz, içme suyuna bırakıp işte kaynamış içme suyuna veya bulabilirseniz zemzem suyuna, o sudan evin halkı o sudan içecektir. O su bir gün boyunca herkes o sudan içecektir. Ve bir gün ise riyazatla oruç tutulacaktır. Bunu herhangi bir gün başlayabilirsiniz. Orucunuzu herhangi bir gün tutabilirsiniz. Fark etmiyor. Günü şey e, önemli değil. Sadece dikkat ediniz şey misk ve amber. Bunun dışındaki mürekkeple yazmayınız. Ve orucunuzu tutarken birinci gün hem iftar hem sahuru hurma, zeytin, su ve zemzem. Zemzem bulamazsanız su yeterli olur. Onun dışındaki hayvani gıdalar yemiyorsunuz birinci gün. Ve Tekvir suresini de bir hafta boyunca her gün üç defa okuyup bir bardak suya nefes edip ev halkına ve kendine o sudan içiyorsunuz. Allah'ın izniyle o büyü bir daha tekrar edilmeyecektir. Kendi kendine yenilen büyü tamamen iptal olacaktır ve bir daha yerini bulmayacaktır. Rabbim şifalar ihsan etsin. Esselamu Aleyküm.